Makinenin kapağı açtık. Üst taraf çatal bıçak bölümüdür. Çatal bıçağınız var mı hiç burada? Çekmeceyi bir aç bakalım. Hiç yok mu?
Aha var.
Birkaç tane ver teyze.
Çay kaşığı var.
Ha, olur. Çatal bıçaklarını eğer üst tarafı kullanıyorsan tek tek düzgün ve nizami dizmek zorundasın. Rastgele atamazsın. Rastgele attığında temiz yıkanmış olmaz. Burayı kullanıyorsan bunları tek tek dizeceksin.
Çay kaşığının yeri nere?
Bir ters bir düz.
Yemek kaşığı.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Ha.
Çatal, bıçak hepsini tek tek dizeceksin.
Bir ters bir düz diyor.
Fark etmez. İster ters ister düz.
Ha.
Tamam mı? Ama böyle rastgele atmayacaksın.
Neslihan burayı merak ediyordu. Alırken gösterdiydi de buraya çatal kaşığı nasıl koyacak diye.
Tamam mı? Üst sepet asansörlüdür. Yan tarafında mandalları var. Her ikisine yaklaştır buraya. Her ikisine aynı anda bastığında aşağı iner. Tutup çektiğinde çıkar. Mandala bastığında aşağı iner. Çekip çıkarttığında yukarı çıkar. Alt sepet yatar vaziyettedir. Tencere ve tavalarınızı rahatlıkla yerleştirebilme olanağı sağlar. Kaldırmak için ise tek tık hareketiyle yukarıya kaldırabilirsiniz. Alt tarafta filtre var. Saat yönünün tersine çevirdiğinde çıkar. Buraya dikkat edin. Her yıkamadan sonra bu temizlenecek. Eğer bu pis olursa bulaşıklarınız da pis olur. Burayı göster. Orayı gösterme.
Doğru söylüyor.
Tamam mı?
Şu ip nereden gelmiş?
Bak bunu sakın unutmayın. İçinden kalan abla.
Sabah Ümit ha.
Her yıkamadan sonra bu temizlenecek. Taktın, yerine oturtuyorsun. Saat yönünde çeviriyorsun. Oklar birbirine bakıyor.
İçindeki oklar.
Tamam mı? Burası tuz haznesi. Bölgenizde tuz pH değeri düşük. O yüzden de tuz kullanmanıza gerek yok. Burayla hiçbir işiniz yok. Gelelim buraya. Tablet bölümü. Tableti attın, kapağını kapattın. Parlatıcı gözü. Parlatıcı muhakkak kullanacaksın. Eğer kullanmazsan
Şu tabletin kapağını nasıl açıyordu?
düğmeye bastın mı açılır.
Ha.
Ben de yapayım.
Şey de varmış ha malzemesi.
Bir bıçak.
Bıçak da vardı burada. Aha.
Aha.
Ha.
Makinede sirke, çamaşır suyu, ozon, limon kabuğu kesinlikle kullanmayacaksınız.
Biz ozon suyu evdekine kullanıyoruz.
Kullanmayacaksın teyzem. Şimdi
Limonu da koyuyor.
makinenin açma kapatma düğmesi burası. Bakın ekranda güneş sembolü yanıyorsa parlatıcı yok demektir. Fabrikanın eşantiyonunu hemen Dolduruyoruz. Kapağını kapattık. Güneş sembolü söndü. Yani parlatıcın şu anda yeterli miktarda. Kesinlikle parlatıcı gözüne sirke koyma. Makinana zarar verir. Bulaşıklarını iyi parlatır olarak düşünüyorsun ama makinalarında puslanmaya neden olur. Şimdi gelelim cihazına. Cihazın açma kapatma düğmesi burası. 70 derece yoğun yağlı tencere ve bulaşıkların için. Eko 50 tasarruf programı. Bir gün, iki gün, üç gün beklemiş bulaşıklarını yıkamak için. Aynı zamanda elektrikten ve sudan tasarruf ettirir. Quick 40 kristal cam bardakların için. Bazı bardaklar, bazı ürünler vardır ki fabrikasyon olarak kristal üretilmiştir. Onların içinde fabrika özel bir program geliştirmiş. 40 derece kristal Eco 40 yani Quick 40 anlamına gelir. Quick 40 programını kullanabilirsiniz. 65 derece bir saatlik program. Bu da nedir? Günlük yediğin hemen aynı gün içerisinde hızlı yıkanmasını istediğin rafta kalmış veyahut da rafta kalmış tozlu bulaşıklar. Yeni taşındınız eve. Eşyalarınız tozlu, yeni evleniyorsunuz. Hemen bulaşıkları yıkamak için kullanabilirsiniz. 45 derecelik program ise tozlu bulaşıkların sadece üstündeki tozu almak için kullanılır. 45 derece ve 65 derecede kurutma yapmaz. Tekrar söylüyorum. 45 derecelik programda ve 65 derecelik programda kurutma yapmaz. Bunlar ana yardımcı program. Şimdi gelelim ana programın yardımcı fonksiyonlarına. Seçtiğim programda 3 program için bunları kullanabilirsin. Bu ikisinde bunları kullanamazsın. Şimdi ne diyor? Eğer programın 2 saat 15 dakika. Sen diyorsun ki hayır kardeşim benim makinem tam dolu değil ama kullanmam lazım. 1/2 programını kullanarak süreyi kısaltabilirsin. Ama bu da elektrik sarfiyatını da arttıracaktır. Veyahut da ekstra hijyen. Ha nedir? Evde çocuğun vardır veyahut da Allah korusun kanserojen yatakan bir hastan vardır. Onun bulaşıklarını daha hijyen, daha ekstra olsun istiyorsan biberon işaretine basarak, bak dikkat edersen süresi 2 saat 15 dakika, ekstra hijyen dediğinde 2,5 saat çıkıyor. Şimdi bu ne demektir? Programın belirlemiş olduğu, fabrikanın belirlemiş olduğu bir program var. Ön yıkama, ana yıkama, yoğun yıkama, durulama ve kurutma. Bu aşamalardan geçer. 15 dakikalık süre ise yoğun yıkama programına ilave eder. Örnek veriyorum. Şimdi 2,5 saat program. İlk 15 dakikası ön yıkama.
Yıkadı, attı. Sonraki 40 dakika ana yıkama attı, 45 dakika etti. Yani 1 saat 15 dakika etti değil mi? Geriye kalan 40 dakikasını ise yoğun yıkama yapıyor normalde. Ama sen buna ekstra hijyen yaptığın için bu 45 dakikaya çıktı. 50 dakikaya çıktı. Yani yoğun yıkayacağı, yüksek derecede yıkayacağı bölümü süresini arttırdı. Bu da ekstra hijyen demek. Mission Care. Mission Care ise bulaşık makinesinde, çamaşır makinesinde tambur temizleme modu olduğu gibi kendi kendini temizleme fonksiyonudur. Haftada bir muhakkak ki kullanacaksınız. Haftada bir. Muhakkak.
Biz evdekini ne kadar eziyetli kullanmış.
Minimum. Bak muhakkak. Şimdi şöyle düşün. Maskeyle nasıl nefes alabiliyorsun? Maskesiz nasıl nefes alabiliyorsun? Bu makine de bu maskesiz hale getiriyor. Şimdi senin içerisine koyduğun ürünler kapuska, yaptığın yemek, işte tavuk, balık vesaire. Makine yıkıyor. Evet doğru. Ama ya içerisinde kalan kir, kireç, tortu kalıntısı, yağ kalıntısı, onları ne yapacaksın? Bir sonraki yıkama, bir sonraki yıkama, bir sonraki, sürekli zincirleme diğerine devam ediyor. Ha o zaman ne yapacaksınız? Makineyi açacaksınız. Mission Care moduna alacaksınız. Start yaptığında makine kendiliğinden çalışmaya başlayacak. Ve içine hiçbir şey koymayacaksınız. Ürün, bulaşık, tabak, çanak hiçbir şey koymayacaksınız.
Boş yani.
Makine boş çalışacak. Şimdi gelelim ekstra sonlandırmaya. Ekstra sonlandırma H4. Yani 3 saat sonra hazır ol. Yıkamış bir şekilde beni bekle. 4 saat sonra yıkamış bir şekilde beni bekle. 21-24 saate kadar bunu hazır edebilirsiniz. Ha, kullanıp kullanmamak size kalmış. Makineyi açıp kapattığında da zaten işlem sağlanır. Şimdi gelelim ekran kilidine. Evde yine çocuk varsa ayarları değiştirebileceğini düşünüyorsanız programı başlattıktan sonra 70 derecenin üstünde bakın bir anahtar sembolü var. 3 saniye basılı tuttuğunuzda ekran kilidi CL clock yani kilitli anlamına gelir. Hiçbir ayarını değiştiremez. İstediği kadar bassın. Aynen öyle. Ama şu da var. Eğer clock modunu devreden çıkarmadan makineyi kapatırsanız clock modunda kalır. Bir sonraki işlemi size yaptırmaz. Ne yapacaksınız? Tekrar 3 saniye basılı tutuyorsunuz. CL'ye gittikten sonra kilit devreden çıkmış olacak.
Ben bu makineyi kullanıyorum.
Programı iptal etmek için start tuşuna 3 saniye basılı tuttuğunuzda ekran 001 olur ve program sonlandırma işlemi sağlanmış olur.
Şimdi gelelim ekrandaki sembollere. Musluk işareti yanıyorsa 3 sebepten yanar. 1. Makineye basınç fazla geliyor demektir. 2. Makinenin tanziği az geliyor demektir. 3. Makineye su gelmiyor demektir. Şimdi bu ışık yandığında ilk kontrol edeceğin şey musluğu kontrol edeceğim. Su geliyor mu? Geliyor. Ha, tamam. Diğeri ya basınç fazla geliyor ya da basınç düşük geliyor. Basıncın fazla gelmesi bir sıkıntı yapmaz. Ama basıncın düşük gelmesi ha işte o sorun teşkil edebilir. Ama eğer sürekli yandan musluğu açtın, su gelmiyorsa demek ki makine su gelmediği için makine musluk işareti yakıyor. S işareti yani tuz yok işareti. Makinede bölgenizde tuz kullanmanıza gerek kalmadığı için şimdi tuz ayarını ben iptal edeceğim. Tuz ayarı nasıl iptal edilir? 65 derece programına 3 saniye basılı tuttuğunuzda start'a basarak açtın, kapattın. Start'la ikisine bir aynı anda 1 saniye basılı tuttuğunda ekranda H4 yazar. H4 geldiğinde düşürdüm, sıfırladım, start dedim. Bak tuz işareti gitti. Parlatıcı ayarı ise 65 derece basılı tuttuğunuzda D gelir. R'ye geldiğinde parlatıcıyı ister arttırabilir, istersen düşürebilirsin. Fabrika standartlarında 5 idealdir. Ve start. Tamam. Bunu da durdur.
Teşekkür ettik.